Yüksek öğrenim politikalarıyla ilgili Eğitim Bakanı olmamama rağmen, eğitimci olmamama rağmen uzun yıllar çalışıp emek verdim. Ve özellikle Doğu Akdeniz Üniversitesi mütevelli heyetinde 5 yıl görev yaptım. Dolayısıyla yüksek öğrenimle ilgili bilgi ve deneyimim sanırım sorduğunuz sorulara cevap verecek yeterliliktedir. 2-3 günlük geçici vekaleten Eğitim Bakanlığı da olsa sizi tatmin etmeye çalışacağım. Öncelikle konuşmanız için tekrar teşekkür ederim. Evet, doğrudur. Bu ülkede yüksek öğrenimle ilgili bir eğitim politikasının yerleşmesi ve bunun bir devlet politikası haline getirmesi, hükümetlerle gelip hükümetlerle giden, zikzaklar çizmeyen bir durumun yaratılmaması lazım. Bizim neyi yaratmamız lazım? Stabil bir devlet politikası. Ve bunun yaratılması sadece Eğitim Bakanlığı değil, ülkede bu konuda bilgi ve deneyimi olan her kesimin ortak katkı koyarak tüm siyasi partilerin de içinde yer alacağı ve dolayısıyla iktidara başka siyasi parti gelse bile sahiplenip kendinden parça bulacağı, kendi doğrularını o bütünün içerisinde bulacağı bir eğitim politikasının oluşması bu ülke için elzemdir. Bu görüşünüze kesinlikle katılırım ve kendi görüşümün de bu olduğunu söylerim. Tabii yüksek öğrenimle ilgili politikaların oluşuncaya kadar ki bugünkü duruma bir kesit alıp bakarsak, bana göre en önemli sorunlardan bir tanesi YÖDAK ve kurumsal yapısıdır. Bu ülkede YÖDAK tanımlanmıştır, kurumsal olarak vardır ama etkin bir kurum değildir. Ne teşkilat yapısı, ne yaptırım gücü, ne de denetleme kapasitesi bugüne kadar ciddiye alınmadı. Sembolik bir yapı olarak YÖDAK burada duruyor. Eğer gerçekten biz YÖDAK bu ülkede yüksek öğrenimin denetleyicisi, belirleyicisi, izin makamı ve yön verici ise onu bu yapıdan kurtarıp çok daha kurumsal ve güçlü bir yapıya kavuşturmamız lazım. Bu da işte az önce bahsettiğim devlet politikalarından en öncelikli olanlarından bir tanesidir diye düşünüyorum. Az önce öğrenci sayısından artmış olmasından duyduğunuz memnuniyeti dile getirdiniz. Ben de bu noktada size katılırım.
Öğrencilerin bir kente geldiği zaman nasıl herhangi bir hizmet sektöründe müşteri memnuniyeti ve onun beklentileri dikkate alınarak politikalar oluşturulursa, yüksek öğrenimde de öğrenci odaklı politikaların oluşturulması lazım. Bir öğrencinin adamıza gelip eğitim aldığı noktada o kent içerisinde yaşarken yaşadığı sıkıntılar ve beklentilerinin dikkate alınması lazım. Kaydolduğu üniversitede o üniversite içerisindeki hem akademik beklenti, hem sosyal yaşamdan beklentisi, hem de ekonomik bacağının konaklamasından beslenmesine, ekonomik ulaşımına, ekonomik bacağının doğru kurgulanıp öğrencinin beklentilerine hizmet verecek açılımları bizim yaratmamız lazım. Niye söylüyorum bunu? Çünkü öğrenci bugün gelir, yarın gider. Size ben bazı rakamlar vermek isterim. Yıllardır adamıza şu veya bu miktarda öğrenci gelir. Bazen 3000, bazen 10.000 öğrenci gelir. Bazen daha fazla. Ama değişmeyen bir oran vardır. İlk 2 yılda geriye dönen öğrenci sayısı %10 ile 20 arasındadır. Bunun sebeplerinin araştırılması lazım. Ve bunun bir üniversiteye bağlı bir yatay geçiş, dikey geçiş durumu olmadığını bilerek ve kabul ederek bunu masaya yatırıp düzenlememiz lazım. Az önce söylediğim birçok sebep işte bu öğrenci kayıplarının altında yatan sebeptir. Yine devam ederek söyleyeyim. Öğrenci sayısının işte 80 bine ulaşacağı dediniz. Çok rahat 1-2 yıl içinde olacak. Bunu biz hata yapsak bile olacak.
Kısa vadeli hedef olarak.
Kısa vadeli hedef olarak olacak. Niye olacak bilir misiniz? Çünkü KKTC'de hızla üniversite sayısında artış var. Niye artacak? Çünkü mevcut üniversitelerde de, yeni açılan üniversitelerde de birçok eğitim programları var. Yeni yeni kontenjan kadroları var. Bir önceki yılda hiç olmayan öğrenci. Yani o bölümden mezun yok. Öğrenci kaybı yok totalde, globalde. Ama yeni kayıtlar olacak. Ne kadar? Bu sene açılan bir bölümün 4 sene en az hazırlık bölümleri de olanlarda 5 sene öğrenci alacak, mezun vermeyecek. Kümülatif olarak öğrenci sayısı zaten artacak. Bizim hedefimiz bu değil. Bu bizi kandırmamalı. Bu bizi yanıltmamalı. Ev ödevimizi bugünden yapmalıyız. Ben iddia ediyorum çok kısa sürede bu ülkede öğrenci sayısı, yüksek öğrenimdeki öğrenci sayısı 100 bini bulacak.
Bizim kentlerimiz, bizim sosyal yaşantımız, bizim üniversitenin altyapısı, ulaşımı buna hazır mı? İşte bu yüzden devlet politikasından bahsediyoruz. Kabul ediyorum ve doğrudur. Bizim ev ödevimiz, özellikle yüksek öğrenimdeki ev ödevimiz çok önemlidir. Ortak akıldan bahsetmek isterim. Devlet politikaları yaratılırken. Ben yaptım oldu olmamalı. Herhangi bir üniversitenin kendi kurumsal çıkarları gözetilerek ana rotadan, devlet politikalarından sapmamalar olmamalı, sapmalar olmamalı. Bu çok önemlidir ortak akıl derken. Bugün üniversitelerde yurt dışı öğrenci bulmak için yapılan bütün çalışmalarda, tanıtım seminerlerinde, eğitim fuarlarında biz hep çıkıyoruz, diyoruz ki biz iyi üniversiteyiz. Biz uluslararası bir üniversiteyiz. Öğrenci sayımız şu kadar, 70 tane ülkeden öğrenci gelir, 50 tane ülkeden hoca gelir. Biz çok iyi eğitim veririz. Neye göre? 2 kilo mu, 3 kilo mu? Neye göre? İyi eğitimin uluslararası tanımlamadaki dili akreditasyondur. Bizim yüksek öğrenimdeki bütün programlarımıza uluslararası anlamda eğitim programlarının akredite edilmesi lazım. O zaman gittiğinizde yurt dışına bir öğrencinin velisine ben iyi eğitim veririm, çünkü benim mimarlıktaki eğitimim filan şeyden akredite edilmiştir. Çünkü mühendislikteki eğitimim ABET'ten akredite edilmiştir. Bunları söyleyebilmek adına bizlerin yapması gereken eğitimle ilgili eğitimimizin kalitesinin tespiti ve tescili için akreditasyon programlarına özellikle devlet politikası olarak teşvik verilmesi lazım. Çünkü bu akreditasyon süreçleri gerçek anlamda ciddi maliyet ve çalışma gerektirir. Sınıflardaki öğrenci sayısından, kapasitesinden, eğitim teknolojilerinden, öğrenci memnuniyetinden, hoca öğrenci oranından her bölüm için farklılık arz eder ve bunları üniversitelerin sağlaması demek eşittir maliyet. Bu maliyetleri de dikkate alarak eğer biz yüksek öğrenimi ciddi bir hizmet sektörü olarak bu ülkenin lokomotifi olarak kabul ediyorsak bunların gelişmesi için ve sağlıklı gelişebilmesi için devlet tarafından da desteklenmesi lazım. Bunları da kabul ediyorum.
Bu esnada ilk ve orta öğretimdeki öğretmen açığından bahsettiniz. Doğrudur. Başta, şimdi burada yoktur, hakkını vereyim. Bakanımız Sayın Özdemir Berova büyük bir gayret içindedir. Hükümet içinde de.
Kimseye hedef almadılar.
Ama bir şeyi kabul etmek lazım. Öğretmen eksikliği sistemden kaynaklanan bir problemdir. Siz de bu bakanlığı yaptınız. Demek ki bugün için o sınıfları öğretmensiz bırakmamak hedef olmalı. Ama yarın bu sistemi düzeltmenin, bir sonraki eğitim yılında sistemsiz bir şekilde başlamanın tekrarlanmasının önü...
Market tüzüğü Hakan Bey. Market tüzüğü.
Ya ben onun ne olduğunu biliyorum. İşte diyorum ki sistemden kaynaklanıyor, bunu düzeltmemiz lazım. Kolejle ilgili bir tanımlamada bulundunuz. Benim bildiğim kadarıyla sadece bir bölgede değil, tüm bölgelerdeki kolejlerdeki öğrenci kapasiteleriyle ilgili çalışma yapılmaktadır. Bunun son noktasını bilmediğim için şu anda
Gazetede bakanın açıklamasını gördünüz.
evet, yani onunla ilgili bir yorum yapmak istemem. Ama bu konuda çalışma yapıldığını biliyorum. Ve özellikle ben size teşekkür ederim. Özel eğitimle ilgili yaptığınız vurgu, onların hocalarıyla ilgili yaptığınız vurgu için. Biliyorsunuz meclise girdiğim günden beri özel eğitimle ilgili çalışmalar yaptım. Özel eğitimle ilgili yasa tasarısı hazırlayıp meclise verdik, komitededir. Özel eğitim gerçekten özellikle ilgiye muhtaç bir alandır. Oradaki öğrencilerimiz de özeldir, hocalarımız da özeldir. Dolayısıyla birkaç okul saydınız, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde de vardır, diğer okullarda da vardır. Özel eğitimle ilgili bölümler vardır, öğrenciler yetişmektedir. Yerli, işsiz birçok özel eğitim ve psikolojik danışman ve rehberlik hocalarımız vardır. Bu okullarda ihtiyaç var mıdır? Vardır. Bir şeyin global olarak altını çizmek isterim. Dünya değişiyor ve gelişiyor. İhtiyaçlar belirleniyor ve gelişiyor. Dünyadaki standardı yakalamak adına her konuda olduğu gibi, nasıl sağlıkta ve başka konularda, eğitimde de dünyadaki standardı yakalamamız lazım. Ama bir şeyin altını hep gözden kaçırıyoruz. Mevcut teşkilat yapılarıyla, mevcut yasalarla ve mevcut bu bütçe olanaklarıyla bunu yakalamakta ciddi sıkıntılar vardır. İşte burada el birliğiyle hepimiz elimizi taşın altına koymamız lazım ve birlikte çalışarak özel eğitimdeki bahsettiğiniz çok ciddi yapısal eksiklikleri, yasal boşlukları birlikte ortadan kaldırmamız lazım.
Son olarak bütçede mevcut imkanlardan bahsettiniz ve bunların projelerinin yapılıp heba olmasına engel olalım dediniz. Katılırım, doğrudur. Zaten bütçelerde birçok bakanlıkta limonun son damlaları kalmıştır. Onları da heba etmeden kullanmamız için gerekli çaba ve hassasiyeti göstermemiz lazım. Ben bu konuları gündeme getirip bize de konuşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Bir soru soracak
Tabii buyurun. Buyurun hocam.
Aslında sorudan ziyade bir açıklama yapıp tutanaklara geçmesini de sağlamak ve bu konu üzerine gidilmesi için. Sayın Bakan Ankara'da bir takım görüşmeleri var. Sizin vekaleten yürüttüğünüzü de biliyorum. Dolayısıyla sorum doğrudan size değil, bakanlığın kendisinedir bu çalışmayla ilgili. 2006-2007'li yıllarda ülkedeki ihtiyaç fazlası bölümler tespit edilerek CTP PGDP hükümeti döneminde ilk etapta 11'e yakın bölümün burs kapsamından çıkarılması ki teşvik edilmesin buralara. Çünkü çok yığılma var. İşte belli bölümler, şimdi isim vermek istemiyorum. Belli bölümlerdeki yığılmaları önlemek adına. Ve ardından da sonra gelen hükümetler de bunu devam etti. Önce 16'ya, 19'a ve en son geçtiğimiz günlerde bir liste yayınlandı. Bu 31-32'ye çıktı. Şimdi dikkatimi çeken burada bir çelişki var gibi geliyor bana. Bizim özellikle mesleki teknik eğitimi özendirme ve buralarda mezun olacak gençleri artırma girişimlerimiz var hükümet olarak da. Fakat burada alınan bazı bölümlerin burs kapsamı dışına çıkarılması, ihtiyaç fazlası bölümlerin dışına çıkması çelişiyor gibi geliyor bununla. Birkaç tane örnek vermek isterim burada. Örneğin aşçılık bölümü, örneğin elektrik teknisyenliği bölümü, örneğin bilgisayar destekli grafik bölümleri bu burs kapsamından çıkarıldı. Halbuki buralarda bizim ülke insanımızın, KKTC yurttaşlarının büyük bir ihtiyaç vardır. Çünkü bu alanlarda çalışan yurttaş insan sayımız neredeyse yoktur. Onun için bunun ihtiyaç belki bir yanlışlıkla olmuştur diye düşünüyorum. Bunun üzerine gidilmesi lazım. Bir ikincisi de bir başka çelişki var. Örneğin zihinsel engelli alanda öğretmenlik mesleğine biz kontenjan veriyoruz. Türkiye'de okuyana burs veriyoruz. Ama kendi ülkemizde bu bölümler var ve bunları burs kapsamından çıkarıyoruz. Bu da çok yaman bir çelişkidir. Dolayısıyla bunların üzerine biraz daha gidilmesi ve özellikle mesleki teknik eğitimin bir taraftan öğrenci sayısının artırılması, bir taraftan da bu alanda hizmet verecek öğretmen yetiştirme anlamında da ihtiyacın karşılanması gerekir diye düşünüyorum. Vekaleten yürüttüğünüz için de size aktarmak istedim.
Bu hassasiyetinizi ilgili bakan arkadaşa döndüğünde ileteceğim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Cevabını o verir. Teşekkürler.
Teşekkürler Sayın Bakan.
Ulusal Birlik Partisi Girne Milletvekili Sayın İzlem Gürçağ'ın çevreyle ilgili güncel konuşma istemi. İstemi okuyun lütfen.
Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı Lefkoşa. Cumhuriyet Meclisi'nin 6 Kasım 2014 tarihli 10. birleşiminde çevre ile ilgili güncel konuşma yapmak istiyorum. İç Tüzüğün 63. maddesi uyarınca gerekli saygılarımı arz ederim. İzlem Gürçağ, Ulusal Birlik Partisi Girne Milletvekili.
Buyurun Sayın Gürçağ.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 3 Kasım 2000